Diyarbakırlıların ve Sur'da yaşayan vatandaşlarımızın rızası hilafına tek bir adım atılmayacaktır.
Başbakan Ahmet Davutoğlu, Sur'un yeniden inşası ile ilgili planın ayrıntılarını Diyarbakır'da açıkladı.
Sur'un mekanının korunması iki ana temele dayanacak. Birisi Sur ve Hevsel bahçelerinin UNESCO kültür mirası olması. İkincisi de iki bin on iki yılında uzun çalışmalar sonrasında kabul edilen koruma amaçlı imar planı esas alınacak.
Konutların yapımında tarihi Diyarbakır evlerinin mimari özellikleri dikkate alınacak.
Hiçbir bina yukarıdan veya ufki olarak bakıldığında Ulu Cami'nin minaresinden daha yüksek olmayacak. Acele kamulaştırma gibi tamamıyla hukuki bir süreç anlamında attığımız adım onların temel hak ve özgürlükleri ve mülkiyet haklarını kesinlikle tehlikeye sokmayacağı gibi teminat altına alacaktır.
Başbakan Davutoğlu, Sur halkının mağdur edilmeyeceğini söyledi.
Kirada olanlar kira öder gibi mülk sahibi olacak şekilde düzenleme yapmaya yapıyoruz. Gecekondu, işgalci gibi konumda olanlar dahi her biri ev imkanlarına sahip olacaklar.
Ulu Cami, Hasan Paşa Hanı ve yanındaki meydan inanç turizm alanı haline gelecek. Dört ayaklı minare ve yakılan Fatih Paşa Camii restore edilecek.
Her bir burç tarihi özelliğine göre kültürel bir alan haline dönüşecek. Biz surların eksik kalan yerlerini de aslına uygun olarak inşa edeceğiz.
Sur'da ekonomik hayatın canlanması için esnafın yoğun olduğu Gazi Caddesi yeniden düzenlenecek. Prim ve vergi borcu ertelenen esnaf için faizsiz kredi imkanı da sağlanacak. İlçede ayrıca yeni bir kütüphane, hat okulu ve musiki cemiyeti inşa edilecek.